Merhaba Vedic Astroloji severler, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yengeç Burcu ile devam edeceğiz. 2025 yılında Yengeç burçlarını neler bekliyor? Lütfen Vedic Astroloji Sideral Zodyak'a göre dinleyin. Ay ve yükselen olarak yükselen yengeçler. Manevi bir yıl olacak. Zihinsel dönüşüm ve yüksek ruhsal farkındalık adına güzel bir yıl olacak 2025 yılı sizin adınıza. İnanç sisteminizde böyle değişim, dönüşüm, yeni öğretiler belki, yeni bilgiler ekleme. Hani bu zamana kadar belki altı bir şey yapıyordunuz ama altı boştu, duyumlarlaydı. Bu sefer bunun içeriğini böyle altını doldurmak amaçlı yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Satürn size disiplinli bir şekilde yeni bir şeyler öğrenmenizi istiyor. Biraz bu zihinsel dönüşümü sağlarken mutlaka kendinizi geliştirecek hem manevi alanda hem zihninizi hem hayata bakışınızı değiştirecek öğretiler almanızı istiyor ve bu konuda sizi destekliyor. Eğer bu konuda çabanız olursa 2026 yılında yükseleniniz üzerinden geçecek yengeç dönemi sizin için çok çok güzel geçebilir. Jüpiter sizi biraz inzivaya çekilmeye yönlendirebilir. Eviniz mabediniz gibi olacak. Araçlar, yeni ev, işte evinizin dekoru, yeni bir toprak alımı diyeyim. Bu konularda taşınmaz mülklerle ilgili şanslı olduğunuz, güzel etkilerin olduğu bir yıl olacak sizin için. Jüpiter sizi inzivaya çekerken bu evinizdeki iç huzurunuzun artması belki evinizde daha çok vakit geçirmenize neden olacak. Böyle bir süreçten geçeceksiniz. Geçmişten gelen bir sağlık sorununuz varsa bu zamana kadar devam eden, onun için böyle çok güzel bir dönem, şifalanacağınız bir dönem. Hani bazen gideriz doğru doktora denk gelmek, doğru tedaviye denk gelmek. O alanlarda şanslı bir süreç olacak 2025 sizin için. Sağlık sorunlarınızda çok güzel iyi doktorlara, hastanelerden yana şansınızın yüksek olduğu, doktorlardan yana, sağlıktan yana şansınızın yüksek olduğu bir dönem. Bilgelikle varsa bir sıkıntınız onları çözeceksiniz. Size Satürn burada disiplin istiyor. Sizin biraz bir şeyleri biraz eğitime, öğrenime, kendi zihinsel yolculuğunuzu gerçekleştirirken Bunlara yönelmenizi istiyor. Biraz düşünmenizi istiyor. Bu manevi, ruhsal alanlara çekildiğimizde zaten biraz düşüncelerimizle baş başa kalırız. Öğretilerimizle baş başa kalırız ve sorgulamaya başlarız. Sizin için de böyle bir süreç. Ama Jüpiter'in 12. evdeki konumu nedeniyle bu alanda gelişmeler olacağını, çok daha güzel etkiler alacağınızı gösteriyor. Daha böyle sakin bir yıl geçireceksiniz siz sevgili yengeçler. Ama 2026'da sizin yılınız olacak inşallah. 2026'ya bir hazırlık gibi olacak sizin için. Bu güzel etkilerden en iyi şekilde yararlanmanızı diliyorum. 2025'in size de huzur, mutluluk, şifa getirmesini diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.